Merhabalar. Uluslararası casuslukta kariyere ne dersin? Bence gerekli tüm nitelikler sende var. Casuslar detaylara dikkat eder. Fotoğrafik hafızaları vardır. Ve hepsi de tam anlamıyla sır küpüdür. Teknolojiden anlar mısın? Casuslar cihazlardan da anlamalıdır. Mikroskobik fotoğraf makineleri kullanır. Buldukları her yere dinleme cihazları koyarlar. Ve şifreleri kırarlar. Hem de her buldukları yerde. Aa, bir de delilleri yutabilme detayından söz etmiş miydim?
Hayır.
Devlet sırlarıyla dolu balmumu topunu yutma konusunda sıkıntın olmaz değil mi? Merhaba. Merhaba. Hmm.
Kılık değiştiren casus denince aklınıza büyük değişiklikler gelebilir. Paltolar, peruklar ve aksanlar.
Oui.
Ama bazen casuslar görünüşlerinde ufak, belli belirsiz ama önemli değişiklikler yapabilir. Ve bu ufak değişiklikler büyük bir fark yaratır.
Hmm, enteresan.
Bazen suratına sakal ya da hmm, bıyık ekleyebilir. Göbeğini biraz büyütebilir. Ve gözlük takabilir. Birkaç ufak değişiklikle tamamen farklı biri olabilirsiniz.
Hmm.
Aa, peki ama benim kafamdaki pek böyle bir şey değildi.
Öyle mi?
Yani eminim daha iyi, yani daha farklı casus numaraları da vardı.
Ne gibi?
Ah,